Mental Power kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord Developers'ın yapmış olduğu çok büyük bir güncellemeyi anlatacağım ilk olarak. İkinci olarak ise sizlere Heroku üzerinden nasıl, ya Heroku ve GitHub üzerinden hatırlarsanız bir önceki videomuzda 7/24 yapmayı göstermiştim. Peki botunuzun özelliklerini nasıl değiştirebilirsiniz? Yani mesela bir kod eklediğinizde nasıl onu Heroku'dan ayarlayabilirsiniz? Onu göstereceğim. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bu intent sınırı ile ilgili bahsetmek istiyorum bazı şeylerden. Şimdi arkadaşlar Discord.js dahil olmak üzere tabii Discord Developers'ın her şeyi bu. Ancak Discord.js çoğumuzun kullandığı için Discord.js diyeceğim. Intent diye bir şey vardı. Belki görmüşsündür, belki görmemişsindir. Örneğin mesela bir test amaçlı şu deneme botuma gireyim. Mesela bakın burada gateway intent'ler var. Bu intent'ler normalde önceden kullanılmayan şeylerdi. Ya bir işlevi çok yoktu açıkçası. Ancak kaç hemen hatta istiyorsanız şuradan bakayım ben. Evet, 29 hatta aynen 29 Kasım itibariyle Discord buna sınır getirdi. Bu sınırın nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Eğer gateway intent dediğimiz iki tane intentimiz var. Bunların ne işe yaradığını size anlatacağım. Bunlar eğer açık değilse sizde şu özellikler çalışmayacaktır. İlk olarak serverınızdaki online, offline, çevrim içi, pardon, online, boşta, rahatsız etmeyi ve çevrim dışındaki kişi sayısını göremeyeceksiniz. Bunun dışında otorol yapamayacaksınız. Biri sunucuya giriş yaptığında ya da çıkış yaptığında sayaç ya da hoş geldin görüşürüz mesajı atamayacaksınız. Bunlar açık olmazsa. Çünkü bu presence intent o durumları ayarlarken server members intent'te kişi sayı yani guild member add ve guild member remove diye iki faktörümüz vardı hatırlarsınız. Bunları kontrol ediyor. Burada iki farklı şey var. Birincisi doğrulanmış bot, ikincisi doğrulanmamış bot. Burada doğrulanmam eğer botun henüz 75 sunucuya ulaşmamışsa ve ya da doğrulanmamışsa diyeyim. Ama 75 sunucuya ulaşanlarda da olmuyor diye biliyorum artık.
Yani onlar da doğrulanmış botla aynı işlemleri yürütmek zorunda. Ancak onlarınki biraz daha farklı. O yüzden onu üçüncü kategori olarak alabilirim. Eğer botunuz doğrulanmamışsa yapmanız gereken tek şey buraya gelip bu ikisini açmak, bunları kaydetmek ve botunuzu tekrardan konsolda böyle belli bir süre diyeyim. Çok uzun süre değil ancak birkaç dakika bekledikten sonra tekrardan botunuzu kapatıp açmak, yani yeniden başlatmanız gerekecek. Bu işin sorun olmayan kısmı, yani eğer botunuz bu düzeydeyse herhangi bir şey yapmadan bunu yapmanızı öneririm. İkincisi, doğrulanmış botlarda ne yapabilirsiniz? Mesela RhinoBot'ta yoktu bu. Benim de şu anki en büyük sorunum bana göre. Mesela bakacak olursak Presence Intent kapalı, Server Intent kapalı, ancak dikkat ederseniz ben bunları elleyemiyorum, açamıyorum, kapatamıyorum. Çünkü bot doğrularken bir soru vardı. İşte intent kullanıyor musunuz? Buna ben hayır dedim çünkü kullanmıyordum ve bot doğrulandıktan sonra yaklaşık 2 ay boyunca da kullanmadım yani. O yüzden şey yok. Ancak bu intentlerde artık gelen sınırla birlikte botunuz eğer doğrulanmışsa şunları yapmanız gerekecek. Ben kendi yaptıklarımı da anlatacağım öncelikle. Mesela ben mailime hemen geleyim ve şuradan ben Discord Support App'e bir mesaj attım. Çünkü orada böyle diyordu. Bir talep oluşturmanız gerekiyor eğer bunları açmak istiyorsunuz diye. İşte bunları yapabilir misiniz falan yazdım. Onlar da benden bunları istedi. Discord'un yetkilileri bunlar. İşte Client ID, hangi intentlere sahip olmak istiyorsun falan. Ben de işte dedim bunlar dedim. Sonra fotoğraf attım eklerde falan. Bunları görüntüleyebiliyor muyum şimdi? Heh. Yani mesela işte şöyle düşünün. Bunları kullandığım yerleri gösterdim. Pardon. Sonra dediler ki işte bunları topladığın için teşekkür ederim ve bana dediler ki işte bu işlem yürütülüyor ve sana bir güncelleme olduğunda haber vereceğiz dediler. Bunu yazalı yaklaşık 2 gün oldu. Aynen 2 gün olmuş. Ancak daha bir dönüş olmadı. Muhtemelen uzun sürecek bir şey. O zaman kadar da örneğin kendi botumda bu sayaç, otorol işleri çalışmayacak. Hatta bizim bir bu sunucu için yaptığımız bot vardı. Onda da çalışmıyordu. Ancak o doğrulanmadı ve private bir bot olduğu için onu çok rahat hallettik. Şu an çalışıyor. Şimdi üçüncü kısmımız olan Doğrulanmak üzere olan botlarda ne yapacağınız. Yani siz 75 sunucuya ulaştınız ancak henüz başvurunuzu göndermediniz. Bu botlarda ne yapacaksınız? Bu botlarda ya bundan emin değilim ancak bir iki kişiye denedim, onlara da sorun oluştuğu için diyorum. Eğer buralar açılmıyorsa bot isteği gönderirken orada bir şey vardı, işte hangi intentleri kullanıyorsunuz falan gibi en altlarda. Orada server members ve presence intent yazacak. Bu ikisini seçmeniz ve nedenlerini işte yazmanız lazım. İşte ne gibi? Guild member add, guild member remove faktörlerini kullanacağım. İşte sunucundaki üye kişilerini yapacağım. Botum sayaç, hoş geldin görüşürüz mesajları, otorol işlevlerini kullanması için bunlar lazım gibi şeyler demeniz gerekiyor. Bunları yapmadığınız sürece, çünkü şöyle bir şey var. Bu özellikle user, mesela user'da yaşanan sorunu ben size söyleyeyim isterseniz. Ben mesela buraya gelip sunucu bilgisi diye kodum var mesela RhinoBot'ta. Bunu buraya yazdığında bakın gördüğünüz gibi sadece çevrim dışları. Ki o da biraz sıkıntılı, yani 59 çevrim dışı yok bu sunucuda. 0 0 0 59 diyor. Yani gördüğünüz gibi normalde bu birkaç gün öncesine kadar işte sorunsuz çalışıyordu. Ne bileyim işte 40 çevrim içi, 10 boşta, 70 rahatsız etmeyin, işte yüzde çevrim dışı gibi. Şu an ise çok sıkıntılı bir şekilde çalışıyor bu. Çünkü bu presence intent kapalı. Yani mesela çok basit bir şey aslında. Şuraya gelip mesela ben bir bot oluşturayım. Add bot diyeyim ve buradan işte bu ikisini açtığımda gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Belli bir süre bekleyin. Ya bu belli bir süre dediğim çok uzun bir süre değil tabii ki de, birkaç dakika muhtemelen. Botunuz yeniden başlatıldığında olacaktır. Yani otorol, işte giriş çıkış mesajları, sayaç, bunlar çalışacaktır. Nelere şey geldi? İşte dediğim gibi bu durum şeylerine, yani toplam kişi sayısında bir sıkıntı yok. Onu göstereyim. Nerede? Bir saniye. Ha, gördüğünüz gibi toplam kişi sayısında bir sıkıntı yok. Ancak durumlarda sıkıntı var. Zaten durumların kodlarına daha gelmedik. İleride geleceğiz. Bunda zaten 5, 6 ve 8. videoların başlangıcında kart olarak koyacağım. Bu videonun şeyinde. Ve ikincisi ise guild member add. Member add guild member remove. Bu ikisini diyeyim. Kısıtlamalar geldi. Yani hatırlarsınız biz modülleri ayırdığımızda bunları yazamıyorduk. Belli fonksiyonlar var aslında, bilmeyenler için anlatıyorum burayı. Ne gibi? Ready, işte message, Guild member add, guild member remove, işte message reaction add, message bilmem ne, bir saniye, discord.js.org desem, ben burada client yanlış hatırlamıyorsam direkt ya client events ha. Şurada gördüğünüz her şey bu botun eventleridir, yani çalışma şeyidir. Bunun arasında gördüğünüz gibi message de var, işte guild member add, guild member remove da var. Her biri farklı bir anlama geliyor. Yani mesela örneğin channel create, bir kanal oluşturulduğunda, işte guild member add, bir kişi eklendi gibi, şu ikisine, onun dışında şuna, user update'e kısıtlama geldi ve user durumlarını gösteremiyor. Bunları zaten durmuştum üzerinde. Bunlar dışında ya bu hatayla özellikle çoğu kişi bana da Discord'dan yazdı zaten işte. Acaba ben mi hata yaptım? Neden çalışmıyor? Yani bunun ben bir hata vermiyor diyorlar. Ben dedim ki işte intentlere sınırlama geldi, gateway intentlere. Bunu ileride anlatacağım dedim ve bugün anlatacağım videoda. Zaten az sonra da bu videoyu yayınlarım. Şimdi ilk konumuz buydu ve gerçekten çok önemli bu konu. Belki de bu videonun ana konusu diyeyim. İkinci konu biraz daha sizin isteğinize dayalı bir şey. Kısa bir konu olduğu için ben tek videoda çekmek istemedim. İkisini de birleştirdim. İkincisi, Heroku'da botumuzu yaptık. Güzel. Ancak şu an bu arada bot benim kullandığım şeyde kapalı. Ancak siz mesela diyeceksiniz ben nasıl, örneğin diyelim ki bir kod ekledim. Onu nasıl güncelleyeceğim? GitHub bilmiyorsanız eğer bir talep oluşturabilirsiniz. İşte GitHub nasıl kullanılabilir gibisinden. Öyle video çekebilirim. Çünkü GitHub'da bayağı bir deneyimliyim. Sadece bu şey olarak değil yani. Git kodlarıyla da bir bilgim var. Mesela siz buraya gelip komutlar dosyanıza örneğin bir dosya ekleyeceksiniz diyelim. Ben tabii bir dosyam yok şu an, o yüzden eklemeyeceğim. Ancak örneğin ben buraya geleyim ve kick.js'yi diyeyim ki bakın burada edit tuşu var. Bu silme tuşu dosyayı. Bu edit tuşu. Buna geldiğimde buna bastım örneğin diyelim. Const neden? İşte olay kick log olayı yaşandı örneğin. Yani çok basit bir hata, hata demeyeyim. Çok basit bir değişiklik diyeyim. Tabii maalesef işin zor yanı bu. Her değişimimizi böyle yapmamız gerekiyor. Commit change diyeceksiniz alttan ve kaydedecek. Ya da yeni dosyalar eklediğinizde zaten buraya gelip add file deyip ya create file ya da upload files deyip ekliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuzdur. İkinci çok büyük bir sıkıntı var. Bu özellikle daha çok karşılaşılan hata. Örneğin bir kişi gidiyor, bir kodu yapıyor. Sonrasında diyor ki işte ben bilmem ne modülü indirdim ve o modülü kullanmak istiyorum. Ne bileyim işte hangi modül olabilir bir düşüneyim.
Ya direkt şöyle istatistik kodunu yapmadı diyelim. İstatistik kodu için o gidecek ve işte ya buraya tabii deploylamış olacak. İstatistik kodu için hangi modüllerimiz vardı? OS, Moment, Moment Duration, Format. Bu üç modülü indirdi. Gitti istatistik koduna komutları attı. Ama Heroku'da bir hata çıkar karşısına. Ne? İşte bilmem ne paketi bulunamadı. Çünkü burada Node Modules diye bir klasörümüz yok artık. Burada bizim package.json ve package.lock.json'umuz var. Yani mesela şöyle düşünün. Bir modül indirdiğinizde belki dikkatinizi çekmiştir, belki çekmemiştir. Emin değilim. Ancak eğer dikkat ettiyseniz package.json'da dependencies gibi bir kısım olması lazım. Mesela ben bunu açayım örneğin. Bakın dependencies, pardon, dev dependencies demişim. Bakın işte modüller yazıyor. İndirdiğim modüller burada yazıyor. Aynı zamanda package.lock.json'da da indirdiğim modüllerin bu şeyleri var. Bu modül konusunu belki ileride anlatırım. Burada şeyleri yazıyor. Node modules'te olması gerekenlerin. Bunlar dışında işte bunları güncellemeniz gerekiyor. En önemli şey bu burada. Yani package.json ve package.lock.json'u güncellemeniz gerekmekte. Yani örneğin buraya geleceksiniz ve package.lock'tan edit diyeceksiniz. Örneğin kendi package.lock'unuzu alacaksınız. Yeni bir modül indirdiğinizde diyorum tabi. Eğer yeni bir modül indirmediyseniz bunları yapmanıza hiç gerek yok. Buraya geleceksiniz işte. Diyelim ki şey yaptınız diyelim. Sonra buraya geleceksiniz, yapıştıracaksınız örneğin. Tabi ben bir şey değiştirmediğim için şey yapmadım ancak bunları değiştirmek zorundasınız mecburen. Yoksa Heroku'da hata verir. Bilmem ne modülü bulunamadı gibi. Hem package.json hem de package.lock.json değiştirmeniz gerekmekte. Onun dışında bunları yaptığınızda değişecektir yani şeyler. Komutlar değişecektir. Peki bunu Heroku'ya nasıl ayarlayabiliriz? Burada yanlış bilmiyorsam eğer bot rebootlanırsa ki 6 ya da 12 saatte bir rebootlanıyor Heroku'da. Eğer size bu açıksa zaten o rebootlandığında değişiklik oraya gider. Yani örneğin bot yeniden başlatıldığında değişiklik oraya gider. Ancak eğer bu açık değilse ya da diyelim ki aniden, yani o an geçmesini istiyorsanız bu değişiklikleri yaptıktan sonra deploy branch'e bir daha basarsınız. Bu arada Heroku ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Dediğim gibi aylık 550 saatte 2 mailden yapmanızı öneriyordum.
Onun dışında Heroku'da ne diyecektim? Ha, hatırladım. Heroku'da şu resource'leri açmayı unutmayın. İlk diyeceğim şey. Ve sonrasında ise bu deploy'lar çok önemli. Aynı zamanda deploy'ları da sürekli yapmayın yani. Mesela birkaç kişi örneğin 5-6 kere yapıyor bir saatte. Buranın belli bir deploy hakkı var. Sonrası error verebilir. Botunuzu değiştiremezsiniz. O yüzden benim size önerim birkaç günde bir deploylayın. Yani hele de üst üste birkaç kere deploylamak çok sıkıntı oluşturur. Yani siz gidip mesela buraya deploy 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 diye yapıştırdığınızda aynı. Diyelim ki olmadı. Bir daha yapıyorsunuz, bir daha yapıyorsunuz ya da sürekli tek tek değişiklik yapıyorsunuz. Bunu yaptığında belli bir süreden sonra şurada error verir. Böyle yani bu Heroku'dan aktarmanın da işi buydu. Burada diğer şeylere çok ellemenize gerek yok. Yani bu biraz da Heroku hakkında yaptığınız bilgilendirme şeydi. Slug size ya bu şey işte anlayacağınız. Aynı zamanda burada aktiviteleriniz yazıyor. İşte ne bileyim deploylandı bilmem ne bilmem ne falan gibi. Bunları geçebilirsiniz. Burada tabi diyeceksiniz paralı bir hizmeti yok mu? Var tabi de. Ya biz burada ücretsiz olmasını istiyoruz. Çünkü buradaki paralı hizmet tabi yani dolar olduğu için aslında çok ucuz gibi onlara göre, ancak bir VDS almak daha karlı sizin için olur. VDS ile ilgili de ileride bir video yapabilirim eğer isterseniz. Onun dışında burada çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Ben de şu kapalı da yani size açık olacak mecbur. Evet arkadaşlar, bu video alanı bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsindir. Biraz belki de gereksiz bilgiler verdim videonun bazı kısımlarında. Ancak önemli olarak videonun bir özetini geçecek olursam bu gateway intent sınırını elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım ve Heroku'ya nasıl botundaki değişiklikleri aktarabileceğinizi anlattım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.